Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün spor yapacağız. İlk önce 30 tane şınav çekeceğim. Sonra 5 tane mekik çekeceğim. Sonra 50'ye kadar hani böyle yapıyorlar ya. Onu yapacağım. Diğerini de düşünürüz herhalde. Hani böyle yapıyorlar ya. Onu yapacağım. Şimdi 30 tane şınavımıza başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 8, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Arkadaşlar yaptım. <laughs> Kameraya bakayım. Tamam. Oluyor. İnşallah beni de gösterebilir. Şimdi 50 tane başlayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 2, 3, 4, 5, 6, 37, 8, 39, 41, 2, 44, 5, 7, 8, 9, 50. 50 tane yaptık. Şimdi mekik. 1, 2, 3, 4. Arkadaşlar 4 tane tek çekebildim. Ama neyse. Şimdi dedim ya düşünürüz. Onu yapıyor, bunu yapıyoruz. Hani arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Hadi bay bay.